Bizi sil Yağız, bizi sil öyle koy.
Aa, bir şey gençlere şey anlat, bir şey anlat. Böcek var diye böcek.
Ben gençlere şu an ne anlatabilirim ki?
Böcek anlat.
Ne böceği anlatayım ne oğlum?
Böcek türü anlat.
Hı?
Böcek türü.
Böcek türü anlatmam için araştırmam lazım.
Böcek türü mesela kara böcekler gibi.
Bu kara böceğin neyini anlatayım?
Özelliği ne?
Bilmiyorum ki, şu an hatırlamıyorum.
O zaman ben size böceklerden anlatayım. Böcekler, böcek, bir tane böcek vardı. Akrep. Yok, akrep değil. Neyse boş verin arkadaşlar. Boş ver arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir tane köpek balığı türü var. O da Megalodon. Evet arkadaşlar. Megalodon. Evet arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyi misiniz? Annem baban falan nasıl? İyi mi? Falan. İyi mi? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar neyse arkadaşlar boş ver. Size ne göstersem?
Ben senin olsam
Cin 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 cin. Cin cin cin. Ne göstersem? Size gördünüz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>